İzmirliler hepinizi selamlıyorum. Saygılar sunuyorum.
Hoş geldiniz. Allah size uzun ömür versin inşallah. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Dilekler hep aynıydı. Eller saygıyla, büyük bir sevgiyle uzandı. İzmirliler Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'u yoğun sevgi seliyle karşıladı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Sizin gibi layık ve Cumhuriyetimizi koruyan devletiz. Her zaman için.
Orgeneral Başbuğ, Vali Cahit Kıraç'ı makamında ziyaret için sabah saatlerinde geldi kente. Valiliğe girişte de çıkışta da alkış sesleri eksik olmadı. Genelkurmay Başkanı İzmirlilerin yoğun ilgisini karşılıksız bırakmadı, halkla kucaklaştı.
Komutanım. Halkımızla beraber. Komutanım. Komutanım. Allah ömürler versin. Allah razı olsun. İzmir'in havası başka. Komutanım. Geldiğimiz zaman İzmir'de bir ayrı bir mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederim. Biz de sizinle, biz de sizinle.
Evet. Efendim? Geliyoruz tabii.
Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Çok memnunuz sizden, çok. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Türk ordusu böyle. Bütün silahlı kuvvetlere baktığında biz siziz. Siz biziz.
Kalabalığın arasında on bir yıl önce tezkere almasına on beş gün kala kaza sonucu iş göremez hale geldiğini söyleyip yardım isteyen bir vatandaş da vardı.
on senedir psikiyatri tedavi göremiyorum. Hoş geldiniz. Allah'ın
Orgeneral Başbuğ ve kuvvet komutanları Ege Ordusu ve Garnizon Komutanlığı ardından da Foça'da denetimler yapmak üzere valilikten ayrıldı.